Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Abdest nasıl alınır ve namaz hocası sizlerle içinde neler var, sizlerle neler paylaşacağız, bunu tek tek açıklayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Temel dini bilgiler ile birlikte namaz hocası, namaz sureleri ve namaz duaları sizlerle paylaşacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım neler var. Abdest, gusül ve namaz hocası. İçindekiler: abdest nasıl alınır? Meshetmek nedir? Teyemmüm nedir? Gusül nedir? Namaz nedir? Namazın çeşitleri, namazın faziletleri, namaz ile ilgili terimler, namaz ile ilgili terimleri de sizlerle paylaşacağız. Resimlerle namaz, namazı bozan şeyler nelerdir? Namazların kılınışı nasıldır? Cuma namazı nasıl kılınır? Bayram namazı nasıl kılınır? Cenaze namazı nasıl kılınır? Teravih nasıl kılınır? Namaz sureleri nelerdir? Namaz duaları ve tesbihat. Bunları hepsini sizlerle paylaşacağız. Çok önemli bilgiler. Sakın kaçırmayın. Abone değilseniz abone olup haber zil tuşuna dokunup haberdar olmayı unutmazsanız sizin için bizler de paylaşıyoruz. Bütün ümmeti Muhammed, bütün Allah dostları bu ilimden faydalansın inşallah. İslam'da temizliğin önemi nedir? İslam'da temizliğin önemi, İslamiyet temizliğe büyük önem vermiştir. İslam'da temizliğe büyük önem vermiştir. Onu bir kısım ibadetlerin vazgeçilmez şartı, mukaddimesi ve anahtarı yapmıştır. Temizlikte, İslam'da temizliğin önemi nedir? Bunu vurgulayacağız. Bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Namazın anahtarı temizlik, başlangıcı tekbir, tamamlayıcısı ise de selamdır. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyoruz ya. Allahümme ente selamun ve minkes selam tebarekten yezzel celali vel ikram.
Namazlarımızı ettehiyata oturduktan sonra selam verdiğimizi anlatıyor. Namazın anahtarı temizlik, başlangıcı tekbir. Ne yapıyoruz? Hangi vakit namaza kıldığımız zaman, diyelim sabah namazı, önce sabah namazından başlıyoruz. Allah bütün ümmeti Muhammed'e namazı kılmayı, onu uygulamayı nasip eylesin diyoruz. Dinimizin direği nedir? Namaz. KUR'AN'ın kalbi Yasin-i Şerif okumayı, Tebareke, Amme, Cuma sureleri, bütün duaları, hadis-i şerifleri okumayı, uygulamayı Rabbim bütün ümmeti Muhammed'e nasip eylesin diyoruz. Namazın anahtarı temizlik, başlangıcı tekbir. Ne diyoruz? Durdum kıbleye, kıblam Kabe'ye, niyet ettim bugünkü sabah namazının selatı sünnetine diyerek ne yapıyoruz? Allahu Ekber. Tekbir bu demektir. Allahu Ekber deyip zamm-ı sure okuduktan sonra Fatiha-i Şerif'i okuyup bu şekil devam ediyoruz. Temizlik bazı ibadetlerin ön şartı olduğu gibi sihat ve afiyetin vazgeçilmez unsurudur. Ayrıca